Şimdi yatağa yatıyoruz ya, herkes bir şey düşünür. Ben de farklı şeyler düşünürken birden aklıma siz geldiniz.
Farklı şeyler ne düşünüyorsun yatağa yatarken hocam?
Hocam yatarken ya Allah Allah, çoluğun çocuğun geleceğini düşünürsün, ülkenin geleceğini, mal nereye batıya mı kayıyor?
Nasıl mal batıya mı kayıyor hocam? Ne demek?
Sen mi? Sen mi düşünüyorsun?
Hocam sen yattığında mal... Hocam ne demek?
Sen mi?
Mal batıya kayıyor.
Peki ben şey düşünüyorum arkadaşlar.
Hocam ben uyuduğumda hiçbir zaman mal batıya mı doğuya mı kayıyor diye hiç düşünmedim.
Dinle.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Ertem. Fena yakaladılar hocam.
Sıkma beni. Sıkma. Mal batıya mı doğuya mı kayıyor diye sen yatarken düşünüyor musun?
Ertem. Ya dur bir dakika ya. Hoca oturuyor.
Mal niye doğuya kaysın batıya kaysın?
Hoca yatağa yatıyor. Ülkeyi düşünüyor.
Ne? Bir dakika beyler.
Hocam anket yap. Anket yap hocam. Mal doğuya mı batıya mı kayıyor?
Bir dakika arkadaşlar.
Ahmet Çakar.
Hoca yatağa yatıyor. Yatağa yatıyor.
Ülkenin istikbalini düşünüyor.
Ülkeyi düşünüyor.
Ülkenin istikbalini düşünüyor. Hocam ülkenin istikbalini düşünüyor.
Arka bir dakika. Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana?
Mal batıya mı kayıyor? Uyuduğunda doğuya mı kayıyor?
Karşımda 3 tane bilgisiz adamın gülmesi.